Pizzacıda tavuk göğsü olur mu?
Doğru, olmaz. O, o zaman ben ben pepe pizza yerim, sen tavuk göğsü yersin. <laughs> Çok, çok komik değil mi?
Çok komiksin.
Ay ay ay, ay sarıldı.
Evet, herkes yerine, herkes yerine.
Hadi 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 gel o, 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 oturalım gel.
Sayın misafirlerimiz, gecenin sürprizi, büyük güçlüklerle getirdiğimiz büyük sanatçı Ahmet kardeşimiz.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Sizleri çok seviyorum. Aranızda öyle mutluyum ki. Beni tanıdınız mı? Hayır. Tabii tanıyamazsınız. Ben Çalışkan Ahmet. Niye gülüyorsunuz? Sınıfta kaldım diye mi? Evet, bu sene tembellik ettim, sınıfta kaldım. Ama gelecek sene size şeref sözü veriyorum, sınıfımı geçeceğim. Şimdi bunun şerefine hep beraber bir şarkı söyleyelim mi? Tamam mı? Tamam! Ali Baba'nın çiftliği! Tamam! Hadi hep beraber! Çal! Ali Baba'nın bir çiftliği var, çiftliğinde kedileri var. Miyav, miyav diye bağırır, çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var, çiftliğinde köpekleri var. Hav, hav diye bağırır, çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var, çiftliğinde inekleri var. Nurperi ile Gülperi teyzelerine gitmişler. Derken efendim, yolda... Aa, hı? Ayol benim uykum geldi. Senin daha gelmedi mi?
Öyle güzel anlatıyorsun ki.
<laughs> Yarın devam ederiz. Ha? Hadi şimdi uyuyalım, çok yorgunum. Hadi bakalım. Ha.
O kadar şirinsin ki.
<laughs> Şirini baba. Uykum geldi. Hadi.
Ben çişimi yapabilir miyim?
Tabii yavrum. Koridorun ucunda. Hadi git. Hadi çabuk gel, değil mi? He? Hadi çabuk. <laughs> Ay, nerede be? Ha? Nerede? Aa, ah.
Kes sesini!
Hı?
Haydar'ın çocuğu bu mu?
Evet bu.
Allah Allah!
Söylediğin gibi patron, kısa boylu kısa pantolonlu.
Evet, haklısınız. Peki neden geciktiniz?
Hiç sorma patron, başımıza neler geldi bir bilsen. Çocuğu önce başkaları kaçırdı. Biz de onlardan aldık.
Çok zor oldu. Bütün gece beklemek zorunda kaldık.
Tamam tamam. Adın ne senin?
Ahmet! Çalışkan Ahmet!
Haydar'ın oğlu Ahmet.
Evet, Haydar'ın oğlu Ahmet.
Yaktım çıranı Haydar.
Sen nasıl yakarsın benim babamın çırasını?
Sus lan!
Alo, evet.
İyi akşamlar. Ben Salim. Oğlun yanımda. Beni iyi dinle.
Lafı geveleme. Oğlumun sağlığı yerinde mi?
<laughs> Sesini duymak ister misin? Gel buraya bakayım.
Yürü.
Gel. Baban.
Baba!
Oğlum, ne yaptılar sana? Sesin bir tuhaf çıkıyor.
Çok korktum babacığım. Bu amcalar beni kaçırdılar.
Ver bakayım şu telefonu.
Babamla konuşmak istiyorum. Ay, bulamadım.
Gel buraya. Duydun işte sesini. Şimdi şartlarımı bildiriyorum. Yarın saat on birde Sultan Koru'daki harabeye geleceksin. Yanında tam yüz milyon olacak.
Anladım. Yüz milyon. Böylece intikamını da almış olacaksın, değil mi? Kalle şerif!
Sakın bir numara yapmaya kalkma, yoksa çocuğu gebertirim.
Onun kılına zarar gelirse, ölümlerden ölüm beğen.
Yarın sabah işimiz olacak, hemen yatırın uyusun. Sakın başından ayrılmayın.
Baş üstüne patron.
Baş üstüne patron. Yürü.
Ya o sabah halam evde yoktu. Nereye gitmiş olabilir?
Ne, ne, ne bileyim ben, çarşıya çıkmıştır. Şimdi halanı düşünmenin.